Bolu'nun Göynük ilçesinde namaz çıkışında caminin sundurmasının biriken kar nedeniyle çökmesi sonucu 5 kişi yaralandı. Çarşı Camii girişinde bulunan yaklaşık 10 metre uzunluğundaki sundurma, üzerinde biriken karın ağırlığına dayanamayarak ikindi namazı çıkışı çöktü. Sundurmanın altında kalan 5 kişi vatandaşların yardımıyla kurtarıldı. Ambulansla Göynük Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Göynük Kaymakamı Muhammed Serdar Erdoğan da olay yerine gelerek yetkililerden bilgi aldı.